Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem Gaziantep'te de büyük yıkıma neden oldu. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerde binlerce kişi hayatını kaybederken binlerce kişi de yaralandı. Felaketin birinci yıl dönümü nedeniyle Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın katılımıyla Şahinbey Millet Camii ve Külliyesi'nde yatsı namazından sonra mevlit okutuldu. Felaketin yıl dönümünde yakınlarını kaybeden depremzede vatandaşların katılımıyla dualar eşliğinde mevlit okutularak acılarına ortak olundu. Programda İmam Hatip ve müezzinlerce Mevlid-i Şerif okundu. Daha sonra kürsüye çıkan Profesör Doktor Erbaş depremzedeler için dua etti, depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara şifa diledi. Erbaş duasında, "Allah'ım bu büyük felaketin yaralarını sarmak için bize güç ver, bizi senden başkasına muhtaç eyleme. Her zorlukta beraber bir kolaylık vardır" ayetinin sırrınca bizlere, depremzede kardeşlerimize ve bütün milletimize kolaylıklar ihsan eyle. Evleri yıkılan, yuvaları dağılan, yakınları vefat eden kardeşlerimize sabır ve metanet ver ifadelerini kullandı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, depremzedelerin yaralarını sarmak, acılarını hafifletmek için deprem bölgesinde canla başla gayret gösteren sivil toplum kuruluşları, kurum, kuruluş ve arama kurtarma ekipleriyle diğer görevlilere güç ve kuvvet diledi. 6 Şubat 2023'te yaşanan asrın felaketinde vatandaşların büyük bir dayanışma gösterdiğini aktaran Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, "Geçen yıl bu vakitlerde yaşadığımız depremin acısı hala yüreklerimizdedir. Bu ağır afet karşısında milletimiz hamdolsun Allah'a büyük bir dayanışma örneği sergilemiştir. Büyük fedakarlıkla, kadirşinaslıkla, yardımlaşmayla, dayanışmayla yaraları sarmaya gayret edildi. Allah vefat edenlere rahmet eylesin. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler de depremin meydana geldiği ilk andan itibaren vakfımızla birlikte bütün imkanlarımızı vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Hizmetlerimizi bir yıldır kesintisiz bir şekilde devam ettiriyoruz ve devam ettireceğiz inşallah. Depremin açtığı yaraların tam anlamıyla sarılabilmesi için dayanışmamızı ve birliğimizi sürdürmek durumundayız. Tek bir kardeşimizin sıkıntısı kalmayıncaya kadar devletimiz bütün kurumlarıyla yardımlaşma içerisinde olmaya devam edeceğiz diye konuştu. Düzenlenen Mevlid-i Şerif programına Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Şehit Kamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, AK Parti Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül, AK Parti Gaziantep Milletvekili Bünyamin Bozgeyik, AK Parti Eskişehir Milletvekili Fatih Dönmez ve İl Müftüsü Hüseyin Hazırlar katıldı.